Hangi bölgeden gelmiş olursak olalım, inandına kardeşçesine yaşayacağız.
Çok saygıdeğer yöneticileri, Millet İttifakı.
Sizlerin başını öne eğdirmeyeceğiz dedi.
Yalnız bir şey söyleyeyim. Bu kalabalığı daha evvel toplayamayanlar vardı burada. Ne olacak şimdi? Eyvah eyvah! Yandık bundan sonrasında. Sağ olasınız, var olasınız. Hakkınızı bize helal edin. Bu saatte, bu saatte bambaşka işler yapabilirdiniz ama buradasınız. Hakkınızı helal edin. Allah bizi sizlere karşı mahcup etmesin. yirmi dört aydır il il, ilçe ilçe esnaf geziyorum. seksen bir ilin yetmiş dokuzunu tamamladım. Türkiye ağlıyor. Türkiye esnafıyla, işsiz genciyle, Türkiye çiftçisiyle, besicisiyle, atanamayan öğretmeniyle, üç bin altı yüz ek gösterge sözü verilip yerine getirilememiş memuruyla ve, ve kendi çocuğu işsizken beş maaş alan danışmanları duyarak kahrolan bir Türkiye ile karşı karşıyayız. Yok yok, bakın biz yuhlamıyoruz. Biz sadece Allah'ın izniyle iktidara geleceğiz. on üçüncü Cumhurbaşkanı Millet İttifakı'nın adayı olacak. Biz bu yanlışlıkları yapmayacağız ve bu kul hakkını yemeyeceğiz. Yiyenlerin de, yiyenlerin de kursağında kalmasını sağlayacağız.
Beş maaş alanlardan tutun, sınavlarda haksızlıklara değindi. Evlerde tencerenin kaynamadığını, büyük sorunların olduğunu ifade etti. Sizden sadece bir isteğim var. Sakın ola ki umutsuzluğa kapılmayın. Bugün, bugün yüzüncü yılı Mersin'in kurtuluşunun yüzüncü yılı. Bugün çok önemli bir şey yapıyoruz. Bugün metronun temelini atacağız.
Dolayısıyla bir belediye başkanının kendi kentine yapabileceği en büyük yatırımın temelini atıyoruz. O nedenle güzel şeyleri yapıyoruz. Belediye başkanı arkadaşlarıma şunu söyledim. Sakın ola ki hiçbir ayrım yapmayın. Eğer bir pozitif ayrımcılık yapacaksanız yoksul mahallelerden, fakir mahallelerden başlayacaksınız. Kentte yaşayanların her birisi huzur içinde yaşayacak. Ve bulunduğunuz belediyede hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek. Bunun sözünü vereceksiniz dedim. Ve belediye başkanlarımız böyle çalışıyorlar. Hiç kimsenin kimliğiyle, hiç kimsenin inancıyla, hiç kimsenin yaşam tarzıyla ilgilenmeyeceğiz. Herkesin inancına, herkesin kimliğine, herkesin yaşam tarzına saygı göstereceğiz. Biz ülkemizi seviyoruz, ülkemiz için çalışmak istiyoruz. yediden yetmişe ülkemiz için çalışmak istiyoruz. Bizim
Mersin'imize hayırlı uğurlu olsun efendim. Saygıdeğer konuklar, şu anda temel atma töreni gerçekleştirdiğimiz beton yükseğe.